Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhabbet kuşu videosu çekmeye devam edeceğiz yine. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyorum. Bunun sebebi Cuma günü polis okulu mülakatlarına gittik. Allah nasip ederse inşallah kazanırız. İşte o yüzden Cuma günü video çekemedim. O spor mülakatları, sözlü sağlık mülakatları falan vardı bizim. Cumartesi günü de çekemedik arkadaşlar. O gün de bizim tarih, sosyal bölümü LYS sınavlarımız vardı. Bugün de pazar, bugün de arkadaşlar matematik sınavından çıktım geldim. Dedim bari bugün arkadaşlara video çekeyim. Yorumlarınızı arkadaşlar 2-3 gündür cevap veremiyorum. Kusura bakmayın, bugün tek tek okuyacağım yorumlarınızı. Yeni gelen yorumlar var mı falan diye. Arkadaşlar yorumlarda bazen bildirimler düşmüyor. Bazen bildirim gelmiyor. Yani o yüzden hepsine mesaj atamayabiliyorum. Lütfen sorularınızı birkaç yerde paylaşırsanız, özellikle yeni videolarda, o zaman görme şansım yüksek olur. Kavunu sormuştu arkadaşlar. Kavun yorumlarda ben baktım, kavunla ilgili abi videoyu biraz uzun çek demişsiniz. O yüzden açılışı kavunla yapalım dedim. Kavun da bayağı büyümüş arkadaşlar. 3 gündür size video çekemiyorum aslında. Buraya da pek uğrayamıyorum. Burayı da babam temizlemiş. Bugün geldiğimde gördüm. Arkadaşlar kavun hanım büyümüş. Arkadaşlar bugün benim size söylemek istediğim şey, ben çoğu videoda görüyorum ki diyorsunuz mesela işte evcil erkeğim var, dişim şu kadar aylık falan, yavru alamıyorum. Arkadaşlar ben ilk bu işe girmeden önce, bu hobiye başlamadan önce şu sarı erkekle başladım arkadaşlar. Bir yıl onu besledim. Sarı erkek bir yaşına geldiğinde yanına eş aldık. Bir türlü yavrusunu alamadık. Dişimiz kötüydü. Arkadaşlar ben tam bir yıl boyunca yavru almayı bekledim. Hiç yavru alamadım bu sarıdan. O zaman işte tabii bu kuşlarımız yok arkadaşlar. Sadece limonumuz var. Bir tane de evde dişimiz vardı. Ayırma yöntemi yapamıyorduk. Başka kafes yoktu. Böyle zorluklar vardı işte arkadaşlar. Arkadaşlar yani demek istediğim, tam bir yıl boyunca bekledik limonun yavrusunu alabilmek için. En sonunda arkadaşlar bir yıl sonunda işte yumurta yapmaya başladı ama yine alamadık. Arkadaşlar şu anda limon 2,5 yaşında ve ben bu kuştan 2,5 yıldır yavru almayı bekliyorum. Bu onun ilk yavrusu. Yani bunun verdiği mutluluk, huzur gerçekten hiçbir kuşta yani yavru aldığımda hissetmedim. Yani sabır çok önemli arkadaşlar. Yumurta maması falan veriyoruz falan ama evcilse erkeğiniz yavru almanız gerçekten çok zor. Benim evcil bir erkek kuşum. Yani bu evde salın, nereye gitseniz bu sizi sarı kuş bulur. Yani gelir başınıza konar, kolunuza konar, sizinle oyun oynar, gıdıklar.
Yani arkadaşlar diyeceğim o ki evcilse erkeğiniz yavru almanız zor. Ben yani yavru almak için bu kuştan bir yıl bekledim arkadaşlar. Bunu bastırarak söylüyorum. Bir yıl bekledim. Yani sonra da yavru aldık, onlar da yaşamadı. Bu sefer de dişimiz kötüydü. Bir yıl daha beklemiş olduk. Yani bununla ilk defa eş yaptık arkadaşlar. Ve bu yavruyu aldık. Kavun Hanım. Abonelerimizden biri söylediği isim. Bayağı da tatlı oldu maşallah. 3 gündür de ben de görmüyorum arkadaşlar pek kuşlarımı. Yani bana da bayağı büyümüş geldi. Dışarıda. Hanımefendi artık bir 2 haftaya kadar herhalde sanıyorum ki böyle 2 metre 3 metre uçabilir. Arkadaşlar su koyduk dondurma kabında. Görüyorsunuz acayip sıcak oluyor arkadaşlar. Ben dün balkona geldim. Balkon yanıyordu resmen. O yüzden su koyduk, dedik banyo yapsınlar ama banyo yapan ilk kuşumuz bu olmuş. Arkadaşlar buraya babam şey koymuş, bilgisayar altlığı koymuş. Yani bu çekmecesini bugün gördüm ben de. Zaten o da bugün yapmış herhalde. Arkadaşlar yavrularımız burada. Sanmayın ki bu yavrular her zaman burada arkadaşlar. Ben bu yavruları çıkartıyorum, uçuruyorum. Mesela dün uçurdum arkadaşlar kuşları. Kısa süre uçurabildim. Çünkü pek bir vaktim olmuyordu. Bu zaten polisliğin spor mülakatı arkadaşlar beni çok yordu. Kaç gündür onlara çalışıyordum, spor yapıyorduk falan. Bayağı bir ayağımız ağrıdı, her tarafımız ağrıyordu. Bugün bile mesela video çekiyorum, ayakta gerçekten zor duruyorum. Arkadaşlar bu yavruyu buraya koyalım. Bildiğiniz üzere bunun yumurtası var arkadaşlar. Bir tane yumurtası pisliğine yapışmış, çatlamıştı. O yüzden almak zorunda kaldık. O yüzden 2 tane yumurtası oldu tekrardan. 3 taneydi. Ana şimdi yapmış yumurta. <laughs> Arkadaşlar yani ne zaman baktım biliyor musunuz? Herhalde yarım saat, bir saat önce baktım 2 taneydi. Az önce demek ki yumurtlamış. Tekrardan 3 olmuş. Yani sizinle birlikte ben de görmüş oldum. 3 tane yumurtamız var artık. İnşallah güzel yavrular yine alırız. Ümidimiz var. Biliyorsunuz yani bunun 4 tane yumurtası olması lazımdı. İşte bir tanesi öyle haybeye gitti. Arkadaşlar 3 tane yumurtası bunlar da var. Arkadaşlar bunlara da koysak yumurtlarlar ama yumurtası yapmasına izin vermiyorum. Çünkü bu benim çok özel bir yavrum. Yani istediğim şey buna baksınlar. Bunu iyice beslesinler. İyi baksınlar buna. Başına bir şey gelmesin. Aç kalmasın. Yani arkadaşlar diyeceğim bir şey de kalmadı açıkçası.
Arkadaşlar bu arada bir hafta sonra köye gidebilirim. Köye gidersek artık kuş videoları gelmeyecek. Orada bulursak artık güvercin atmaca yuvaları, baykuş yuvaları arkadaşlar. Ben 2 senedir her gittiğimde bir atmaca yuvası buluyorum, yavrusu buluyorum. Elimize alıyoruz arkadaşlar atmaca yavrularında. Papağan gibiler yani. Nasıl değişik kırmızı bir renkleri var atmacaların. İnşallah ben size onların da videosunu çekerim. Biliyorsunuz arkadaşlar, eğer bir sorun olmazsa köyde biliyorsunuz yarışma videoları çekeceğiz. Bir hafta sonra köye gidersek artık onların videosuna başlarız. Orada biz size tanıtım videosu yapacağız arkadaşlar. Bu kanalın tanıtım videosunu yapmamıştık. Artık orada video yaparız. Arkadaşlar bu da bayağı heybetli, bayağı güzel olmuşlar yalnız. Şöyle yapayım daha güzel çıksın. Diyecektik ki daha kötü çıktılar. Bir beyaz olan dişi arkadaşlar, mavi olan erkek. Arkadaşlar bu arada videolarımız bayağı bir izlenmeye başlandı. Artık abone sayımız çok hızlı bir şekilde artıyor. Bir günde 13-15 tane abonemizin arttığını artık görüyorum. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Abone olduğunuz için, kanala destek olduğunuz için, güzel yorumlarınız için. Bunlardan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar böcek geldi. Yanlışlıkla ezdik. Enseme kondu. Bayağı bir huylandım. Ne diyecektim? Bazı videolarımız arkadaşlar 1000 izlenmeyi geçmiş. 5-6 tane böyle 1000 civarında var. 1000 izlenme civarında. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videonun biraz uzun olmasına dikkat ediyorum. Çünkü 3 gündür video atamıyorum diye. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like yapmayı unutmayın lütfen. Beğendiyseniz yorum yaparsanız, yorumlarla destek olursanız memnun olurum. Yapacağınız yorumlar videonun izlenmesinin sayısını arttıracaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Destek olmak isteyenler varsa arkadaşlar, boş da olsa yorum yaparsa çok mutlu olurum. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. En yakın zamanda yavru almanızı diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.